Dostlar tekrardan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Selam dostlar. Bugün on bin on beş bin alıp direkt çıkacağım. Ufak bir işim var. Dedim bir de video çekeyim ya size dedim. Hani tam oynayacakken aklıma da video çekmek geldi. Atalım bugün dedim video. Normalde bugün video atamayacaktım. İş görüşmem var. on sekiz. Yeni projeler geliyor arkadaşlar bu arada. Ee, dostlar Discord'u açtım, hemen hızlı bir şekilde bunu size bahsedeyim. Arkadaşlar Discord'da çekilişler olacak. Ee, yapıyordum önceden. Discord'umuz vardı bizim. Ben kapattım. Kullanmadığınız için. Kullanılmıyordu yani gerçekten. Bir ara odalar böyle iki üç kişi oynadığı için kapatmıştık. Geri açtık. Moderatör arkadaşlarımız var. İki tane moderatörümüz var. Ee, güvenle her türlü her şeyi yayın açıp oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Rahatsız ederseniz moderatörü söylersiniz. Oynadığım sitenin linkleri de orada var. Haberiniz olsun. Katılın. Böyle gece kafam esiyor mesela, işte dört kişi üç yüz elli lira falan dağıttığım oluyor. Kaçırmayın.
Decision.
Güzel oluyor yani. Tatlı oluyor. Gelin. Odalara bu arada geçin dostlar. Odalarda kendi aranızda kaynatın, sohbet edin.
Eleven. Game is the best of max.
Okuyorum yazılarınızı bu arada. Haberiniz olsun. Yorumlarda Discord'un linki var. Ve ütüldük ha. Konuşurken ütülüyorum. Hadi buraya güzel bir şey at.
Nine for dealer.
on dört.
Too much decisions.
Hadi onu ya.
Ten fourteen. Twenty.
yirmi.
Ten eleven. Twelve. Ten twelve. Ten nine. Yeah, shows.
Arkadaşlar oynadığım siteler yorumlarda var. Bugün şikayet geldi. Ee, sahte siteye girmiş birisi. Ya çok bahsediyorum. Telegram'dan yazdı bir dostum. Kira muhabbeti olmuş. Kira için oynayacakmış falan dedi. Yani üzüldüm. Ve kiradan kumarını çıkaran yapmayın arkadaşlar ya. Desteğimde bulundum. İyilik söylenmez biliyorum. Söyleyen bir insan değilim. Sevmem fazla.
Black.
Ya gönderdim ama bir daha yapması yapmayın arkadaşlar. Gerçekten.
For dealer.
Şu kira borçlunuzu falan atmayın. Kumar, kredi borcunuz oluyor.
Blackjack.
Kumar oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bunları yapmayın. Vallahi gerçekten hiç gerek yok. Keyfine girin. Atın bin lira, iki bin lira. Oynayın. Günlük paranızı çıkarın, kahve paranızı, yemek paranızı çıkarın. Bak ben öyle yapıyorum.
Five.
Partiye gideceğim, bir yere gideceğim. on bin lira, on beş bin lira çıkarıyorum. Ben kaçıyorum. Benden örnek alabilirsiniz bu arada bunu. Ya bilen bir sürü insan var. YouTube'da videomuzu izleyen bir sürü kişi var. Biliyorsunuz yani beni az çok.
Ya yüz K bakiyeyle mesela üç bin dört bin liralık bahis alıyorum. Niye? Niye alayım ki elli bin otuz bin? Direkt bitsin. Bitiyor çünkü dostlar. Yani şu an bu arada şunun muhabbetini çevireceğim. Ee, yani arkadaşlar sakin oynarsanız da kazanırsınız.
How much precision?
Sabır gerektiriyor ya. Sabrınız yoksa bu oyunları oynamayın.
Five.
Yorumlarda bu arada oynadığım linklerin, sitelerin linkleri mevcut. Girip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Horse shows. Eleven. Sixteen. Too many for the congratulations to all of you. Wish the same to out. Bets open. Let me see if you'd like. Ace for the and insurance offer is available now in North. No blackjack for the so fifteen in the hand. Hand thirteen, too many, hand ten, twenty. Horse shows. seventeen, congratulations to you, box first, the best of the hand.
Arkadaşlar konuşmayayım konuşmayayım diyorum da. <laughs>
Bets open.
Telefon çaldı videoda. Ama gerçekten ya şu an güzel gidiyor. Ben yavaşlayacağım. Dostlar ben kâra uğraştım şu an bu arada, haberiniz olsun. Ufak oynayacağım. İzleyin ve görün arkadaşlar. Ya üç bin lira dört bin lira gerçekten çok güzel paralar. on bin on beş bin de çok güzel paralar. Niye? Asgari ücret çünkü. Hani zam gelse bas yirmiyi.
Six for the
Günlük bas yirmi otuz al kaç. Ama gerçekten güzel paralar ya. on beş falan günlük.
six, fourteen,
Düşünsenize. iki gün otuz.
seven, five.
Alıp kaçıyorsunuz. Gayet gayet güzel ya. Şu kesenin ağzını güzel açıyor bu arada. dört bindeyiz. Gayet iyi.
Horse shows. sixteen.
on altı
Too many for the congratulations to all of you.
yirmi dört güzel.
Wish the same hand.
Şimdi dersiniz yorumlara. Abi keşke o beş K'yı da bassaydın. <laughs> Güzel gidiyor şu an dostlar.
Bets open.
on altı bin lira para gayet benim için iyi. Okey yani. Video sıkıcı geçer mi bilmiyorum da arkadaşlar. Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Şu an yan gelse bile yüz yirmi beş katı sevineceğim. Niye kâra ulaştınız?
If you'd like.
Yavaş oynayacaksın baba. Şimdi mesela yüz on, yüz on altı bin lira var. Ya ben bunu bir yirmi K yapayım da çekeyim. Yapan illa vardır.
How much precision?
on iki katı geldi bak. Söylemem mi geliyor ya? Double'ı bastım bu arada.
And seven.
Ne heyecan ne aksiyon bırakacağım bu videoda bu arada.
One six, one card on Here eight, eighteen, and ten, twenty.
Deli oynayacağız. Tam o yerdeki on, yerdeki onluyu çekmeyelim biz. on beşe yirmi beşe patlatır.
How much record?
Arkadaşlar sakinleşin şu an.
Horse nineteen, congratulations to you, box one is the best X L.
Kârdayız. Rahat kalın. En azından beş bin girmedim. Double atıp on kalmadı. Pozitif düşüneceğim bugün her şeyi. Pozitifim.
Now I say good luck. Six for the dealer. And wait for decisions.
Aç on yedi aç yere. Hiç sıkıntı yok.
So five fifteen, seven double down.
Şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Bak sözümde duramıyorum, yerimde duramıyorum ama.
Four stand shows.
üç bin giresim var ya.
Six on table.
on yedi açtı.
X L.
Biliyorum. Öyle oynayalım. Çok hızlı hedef ulaştık. Bu kadar beklemiyordum.
Now I say good luck.
Uzun bir video geliyor arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Bunun bilgisini vereyim.
And wait for decisions.
Ver be onu.
Double down now, cut on eighteen.
on,
Zero nine, sixteen. Our stand shows six, sixteen.
altı, on altı, yirmi altı.
Two main for the left, just to fourteen hands.
Of.
Double down for some first, zero X L.
Şimdi sabit bet vakti geliyor arkadaşlar. bin beş yüz. Çıldıran illa vardır yorumlarda. Ben yüzde yüz eminim. Bu kasayla niye böyle yapıyorsun filan diyen vardır. Batılıyor arkadaşlar. Gerçekten batıyoruz, batıyoruz. Ya kendimden biliyorum. Gerçekten batılıyor. Yüksek kasalarla hele hele psikolojimiz darma duman oluyor.
I say good luck.
Bak ben yüz bin kaybettiğimde en son yani ne yaptığımı hatırlamıyorum.
Time for the blackjack.
Blackjack geldi bu arada, güzel. Hiç güzel bir şey buraya.
Nine, nine, twenty.
Tertemiz ya. Tertemiz hesap diye başlık çıkarttım bu arada şu an.
Six, fifteen.
Tertemiz hesap.
That's eighteen, congratulations to over,
yüz yirmi beş bin lira. yirmi beş bin T L şu an paramız var. Ya yavaş oynayınca gerçekten kazanılıyor. Gerçekten ya. Buna eminim ya.
That's open.
Pozitif bugün pozitifim arkadaşlar. Çünkü moralim gerçekten yerinde. iki üç gündür güzel paralar geliyor. Yayın. Yayın dışında yaptığım o ya ben bir kat aldım arkadaşlar, yirmi beş katı.
And I say good luck.
Ee, güzel bir para aldık. Keşke onun videosunu çekseydim ya. Çok pişman oldum bu arada.
Decisions.
Ya dediğim gibi Discord'a gelin arkadaşlar. Discord'da çok fazla insan oynuyor. Katılın, odalara girin. Odalara girmezseniz bu arada kimse girmez. Biriniz girse diğeri giriyor.
Ten, twenty.
Diğeri giriyor. Öyle döngü oluyor. Girin. yirmi açtı gidip bak. Komedi. Şaka.
That's open.
Now I think he like seven four.
Yerde yedi.
I'm waiting for decisions.
on altı. Şimdi beş çıkar mı ki? dört çıkar bari hadi.
All the six hand, six two nine, and nine, nineteen, twelve, twenty.
dört veya beş istiyorum senden. ona da on attı. Buna dokuz attı. İmkansızmış bu arada.
Horse nine shows.
Yerde ne var?
fourteen, that's seventeen, congratulations.
Evet.
Cleaning hands on the table. We should the best of
Çekmesek sıkıntı ya. Bak düştük mesela yirmi K, yirmi beş K'dan.
Bets are open, so time should change.
Versin böyle de. E, yan bahis almak istiyorum artık. Dostlar bayağıdır hiçbir videoda alamıyoruz ya. yedi yüz yetmiş yedi videosunu izleyen var mı bu arada ya? Vallahi çok güzeldi dostlar. Çekiliş bu arada bu videoda yok. Diğer videoda açıklanacak. Haberiniz olsun. Ee, onun da duyurusunu yapayım. Arkadaşlar şu anda bu videoyu izliyorsanız bu video bittiğinden, bittikten sonra diğer videoya girin, hemen siteye kayıt olup isminizi yazın. Yorumlarda onun şeyi var.
How much decisions?
Güzel oldu çünkü. Çok hızlı bitireceğim bu arada ya. Güzel başladık. Güzel bitti.
Horse nine shows.
Tertemiz ya bu video.
nineteen,
Okey, tertemiz. Ben okeyim ya arkadaşlar. yüz yirmi, yirmi iki K para. Güzel para. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yorumlarda oynadığım siteler mevcut.
change.
Ee, oynadığım siteleri direkt parantez içinde yazarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.